Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2023 yılında zilhicce ayı ne zaman sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın dini tarih ne zaman videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımızda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 1 Zilhicce ekranda da görmüş olduğunuz üzere 19 Mayıs 2023 Pazartesi günü başlamaktadır. 1 Zilhicce 1444 miladi takvime göre 19 Haziran'da başlamaktadır. Zilkade ayından sonra gelmektedir. Zilhicce ayının 9. günü Kurban Bayramı Arife günü, 10. günü ise Kurban Bayramı'nın 1. günüdür. Kurban Bayramı başlangıcını sizlere hatırlatalım. Buradan aktaralım. 28 Haziran 2023 tarihine denk gelmektedir. Ama zilhicce ayının burada başlangıcını sizlere aktarıyoruz. Bu videomuzun konusu bu. 19 Haziran 2023 Pazartesi günü başlamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.